Merhaba, ben Aslı, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olarak ve videolarıma beğeni atarak beni motive edip destek olabilirsiniz. Günün burç yorumlarını her gün saat on altı sıfır sıfırda izleyebilirsiniz. Bugünkü videomda on iki burca ait beş Ağustos iki bin yirmi üç yorumum yer alacaktır. İyi seyirler ve dinlemeler. Bugün, bakış açınızdaki değişimden dilediğiniz gibi yarar sağlamaya başlayacaksınız. Enerjinizi doğru kullanmanın yollarını aramaya başlıyorsunuz. Dengeleri çok fazla zorlamadığınız sürece her şeyi daha yakından takip etme şansınız var. Dengeleri zorlayabilecek her ne varsa ondan da uzak durmaya çalışın. Aile ve ev konularının gündemini fazlasıyla meşgul edebileceği bir gündesin. Özellikle son zamanlarda yaşadığın yerden bunalmış olman ve çevresel başka sebepler taşınma isteği duymana neden oluyor olabilir. Bu gibi anlarda sana tavsiyem, hayatında bu tür değişimler yapmaktan çekinmemen olacaktır. Bu sayede ilerleyen süreçlerde tam da istediğin gibi bir yaşama sahip olabilirsin. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, duygusal olarak daha etkin adımlar atma şansınız var. Yeni gelişmelerle karşı karşıya kalabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Dengeler ne kadar karmaşık olsa da üstesinden gelme şansınız var. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak kendinizi daha başarılı hissedeceksiniz. İstediklerinize ulaşma şansınız da çok fazla. Dengeleri zorlamamanız gereken bir gün. Ufak tefek sorunları da gözünüzde çok fazla büyütmeyin. Bugün, maddiyatla ilgili bazı olumsuzluklar yaşanabilir. Karmaşık durumları tamamen geride bırakmaya çalışın. Gelir ve gider arasında denge kurmanız gereken bir gün. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, bakış açınızdaki değişimden dilediğiniz gibi yarar sağlama şansına sahipsiniz. İstenmeyen sorunların ve sıkıntıların son bulması için ne gerekiyorsa onu yapmaya çalışın. Doğru olduğuna inandığınız adımları atarken pek fazla zorluk da yaşamayacaksınız. Kendiniz için en doğrusunu yapmanız gereken bir gün. Karmaşadan uzak durmayı başarabildiğiniz sürece her şeyin istediğiniz gibi olabileceğini de unutmayın. Geçmişte her ne kadar hayatında sahip olduğun bazı ilişkilerini önemsemesen de son zamanlarda fikrinin değiştiğinin farkına varman mümkün. Bu gibi durumlarda sana tavsiyem, yeni yeni keyif almaya başladığın yönlerine odaklanman ve bunları keşfetmeye başlaman olacaktır. Öte yandan bunun nedeni yaş aldıkça hayata bakış açının değişmesi olabilir. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün daha dengeli olmaya çalışın. İçinde bulunduğunuz durumlara uygun adımlar atmanın her açıdan belirleyici ve önemli olabileceğini de unutmamanız gerekmekte. Daha kontrollü olmanız gereken bir gün. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak daha fazla ön planda olmaya başlayacaksınız. Hata yapmamanız gereken bir gün. Dengeleri çok fazla zorlamanın size herhangi bir yarar sağlamayacağını da bilmeniz gerekmekte. Sınırları çok fazla ihlal etmeyin. Bugün, gelir ve gider arasındaki olumsuzluklar sizi fazlasıyla zorlayabilir. Fırsatları net olarak değerlendirme şansına sahipsiniz ve bu da her şeyin daha karmaşık olmasına neden olabilir. Bakış açınızı biraz olsun değiştirmeye çalışın. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak.
Bugün, genel olarak beklentilerinizin karşılık bulma ihtimali var. Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız sürece her şeyin daha da iyiye gitme ihtimali bulunuyor. İçinde bulunduğunuz durumlar ne kadar karmaşık olursa olsun, üstesinden gelebileceğinizin de farkında olmalısınız. Enerjinizi en doğru şekilde kullanmanız gereken bir gün. Her ne kadar kendine ayırmak istediğin bir gün olsa da bir anda ortaya çıkabilecek bazı sorumlulukların canını fazlasıyla sıkacak gibi duruyor. Bu gibi anlarda sana tavsiyem, son bir gayretle işlerini tamamlamaya odaklanıp en azından günün kalanını kendine ayırmaya çalışman adına çabalaman olacaktır. Bu sayede en azından akşam saatlerine doğru sevdiğin insanlarla birlikte geçireceğin anlara sahip olabilirsin. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, duygusal olarak devam eden sorunlarınız varsa onun üzerine gitmelisiniz. Birlikte olduğunuz kişiyle aranızın daha da iyi olması için ne gerekiyorsa onu yapın. Hata yapmamanız gereken bir gündesiniz. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak kendinizi toparlamaya çalışın. Sizin lehinize gelişebilecek gelişmeler var. İstenmeyen tüm sorunları geride bırakmayı başarabileceksiniz. Bugün, parasal kaynakların yönetimi konusunda daha kontrollü olmaya çalışın. Amaçlarınıza uygun adımlar atmanın her açıdan daha önemli olabileceğini de unutmamanız gerekiyor. Sınırların bilincinde olmanız gereken bir gün. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, burcunuzun alacak olduğu etkilerden en iyi şekilde yarar sağlama şansınız var. İç dünyanızdaki sorunların son bulmasını arzu ediyorsanız, atacak olduğunuz adımları da ona göre atmanız gerektiğini unutmayın. Dengeleri zorlayabilecek her ne varsa ondan biraz olsun uzak durmaya çalışın. Karmaşadan uzak durmanız gereken bir gün. Şansın ve başarının her daim yanında olacağı bir gündesin. Sana tavsiyem bu durumu avantajına çevirmen ve uzun süredir aklında olan ve yaşamını yakından ilgilendiren meseleler üzerine yoğunlaşman olacaktır. Bu sayede kafanın rahatlaması ve en azından şu andan sonrası için önüne keyifle bakabileceğin anlara sahip olacaksın. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, ilişkinize zarar verebilecek herhangi bir adım atmamaya çalışın. Dengeleri gereğinden fazla zorlamadığınız sürece her şeyin daha iyiye gidebileceğini unutmayın. Hata yapmamanız gereken bir gündesiniz. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleğinizle ilgili konuları daha yakından takip etmelisiniz. Fırsatlar üzerindeki etkinliğiniz artış gösteriyor, ancak hata yapacak olursanız, her şeyin daha karmaşık olabileceğini de unutmamalısınız. Sınırların bilincinde olmanız gereken bir gün. Bugün, maddiyatla ilgili ufak tefek sorunlarla karşılaşacak olsanız da üstesinden gelebilirsiniz. Daha dengeli ve kontrollü olmayı başarabildiğiniz sürece herhangi bir sorun yaşanmayacaktır. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak.
Bugün, ileriye yönelik planlarınız konusunda kendinizi daha şanslı ve başarılı hissedeceksiniz. Hedeflerinize ulaşmanızın aslında çok da zor olmayacağını aklınızda bulundurun. Her şeyin daha da iyiye gitmesi için biraz daha zamana ihtiyacınız var. Sınırların bilincinde olmayı başarabildiğiniz takdirde herhangi bir sorun yaşanmayacak olması da önemli. Normalde olduğundan daha fazla alıngan davranıyor olman, özellikle çevrendeki insanlar tarafından fark edilecek gibi duruyor. Bu gibi anlarda sana tavsiyem, kendi kendine kalabileceğin anlar yaratıp bu durumun nedeni üzerine düşünmen olacaktır. Emin ol kısa bir süre sonra hissettiğin duyguların nedenini keşfedip sorunların üzerine çözüm odaklı bir şekilde yaklaşabileceksin. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, harekete geçme noktasında herhangi bir sorun yaşanmayacak. Her türlü olumsuzluğu sonlandırma şansınız var. Huzur ve mutluluk, bu süreçte sizi çok uzak olmayacaktır. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleğinizle ilgili bazı sorunlarla karşılaşacak olsanız da üstesinden gelebilirsiniz. Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız sürece her şeyin daha iyiye gitmesini sağlayabilirsiniz. Bakış açınızı biraz olsun değiştirmeye de çalışın. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, kişisel önceliklerinizi belirleme ve bu doğrultuda adım atma konusunda sorunlar yaşanabilir. Tavırlarınızı biraz olsun değiştirmeye çalışın. İstediklerinize hemen ulaşmak istiyor olabilirsiniz ancak bunun şu an için pek de mümkün olmayacağını bilmeniz gerekmekte. Amaçlarınız doğrultusunda hareket edebildiğiniz takdirde herhangi bir sorunla karşılaşmayacaksınız. Arkadaşlık ilişkilerinin fazlasıyla güçleneceği bir gün seni bekliyor. Özellikle çevrendeki insanların yardımına ihtiyaçları varken onların yanında olman, aranızdaki bağların güçlenmesine fazlasıyla etki etmiş olabilir. Bu nedenle sana tavsiyem, ilerleyen süreçlerde de sosyal ilişkilerini bu doğrultuda kurman olacaktır. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, duygusal olarak kendinizi biraz olsun geriye çekmeye başlayabilirsiniz. Dengeleri zorlayabilecek her ne varsa ondan da uzak durmanız gerekiyor. Birlikte olduğunuz kişiyle ortak nokta üzerinde buluşmaya çalışın. İş ve kariyer hayatınızda bugün, denge kurmakta zorlanmayacaksınız. Yeni deneyimler elde etme şansınız da var. Amaçlarınıza uygun hareket edebildiğiniz sürece her şey daha da iyiye gidebilir. Bugün, maddiyatla ilgili yeni gelişmeler gündeme gelecek olsa da üstesinden gelebilirsiniz. Her şeyin daha da iyiye gidebileceği bir süreçtesiniz ancak bunun şu an için tam anlamıyla karşılık bulmayacağını da bilmeniz gerekiyor. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, bilinçaltınızdaki olumsuz düşüncelerden olabildiğince uzaklaşmaya çalışmalısınız. Yaşamsal durumunuzu dengelemeyi başardığınız sürece her şeyin daha iyi ve istediğiniz düzeyde olabileceğini de unutmayın. Kişisel deneyimlerinizin tamamen istediğiniz gibi şekillenme ihtimali de bulunuyor. Dengeleri zorlamanın her açıdan önemli olabileceğini de unutmamalısınız.
Aile bireylerinden olan insanların beraberinde getireceği müjdeli haberler, adeta bir bayram havasının yaşanmasına neden olabilir. Sana tavsiyem, bu güzel günün tadını çıkarman ve ufak tefek problemlerini göz ardı etmen olacaktır. Bu sayede ihtiyacın olan keyifli ve mutlu güne sahip olabilir, sorunların üzerine sonrasında daha etkin olarak eğilebilirsin. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, geçerliliğini yitirmiş bazı konuların yeniden gündeme gelmesi biraz olsun canınızı sıkabilir. Önceliklerinizi doğru belirlemeyi başardığınız sürece herhangi bir sorunla karşılaşmayacaksınız. Hata yapmamanız gereken bir gün. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak kendinizi toparlamaya çalışın. Enerjinizi doğru ve bilinçli kullanmayı başarabildiğiniz sürece herhangi bir sorun ya da sıkıntı ile karşılaşmayacak olmanız da önemli. Bugün, gelir ve gider arasındaki olumsuzluklar sizi çok fazla zorlayabilir. Dengeleri zorlayabilecek her ne varsa ondan biraz olsun uzak durmalısınız. Hata yapmamanız gereken bir gün. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, geleceğinizi şekillendirme noktasında pek fazla sorun yaşanmayacak. Hedefleriniz doğrultusunda hareket ederken, biraz daha sabırlı olmanız gerektiğini de unutmayın. Önceliklerinizi doğru belirlemeyi başardığınız sürece her şeyin daha iyiye gitme ihtimali var. Dengeleri gereğinden fazla zorlamanın size yarar sağlamayacağını da bilmeniz gerekiyor. Bakış açını değiştir. Özellikle gün içerisinde karşılaşacağın çıkmazların içerisinden en az sorunla çıkabilmek adına deneyebileceğin farklı çözüm yolları fazlasıyla rahatlamana neden olabilir. Bu nedenle tabularını yık ve farklı düşünme biçimlerini gün geçtikçe geliştir. Emin ol, bu durum sorunlarının yanı sıra hayatında karşılaştığın her türden olayı daha kolay çözüme kavuşturabilmen adına oldukça etkili olacaktır. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün daha kontrollü olmalı, atacak olduğunuz adımları da ona göre atmalısınız. İlişkinizde yöneten taraf olmak istiyorsunuz ancak bunun şu an için pek de mümkün olmayacağını bilmeniz gerekiyor. Hata yapmamanız gereken bir gün. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak kendinizi toparlamaya çalışmalısınız. İçinde bulunduğunuz durumlar ne kadar karmaşık olursa olsun, üstesinden gelme şansınız da var. Dengeleri çok fazla zorlamamanız gereken bir gün. Bugün, parasal kaynakların yönetimi konusunda elinizden gelenin en iyisini yapmaya çalışın. Sınırların yeniden belirlenebileceği bir gündesiniz. Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız sürece sorun yaşanmayacaktır. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, dengeleri zorlayabilecek her ne varsa ondan uzak durmaya çalışın. Ev ve aile hayatınızdaki sorunları da kısa zaman içerisinde çözüme kavuşturmanız gerekiyor. İçinde bulunduğunuz durumlar ne kadar karmaşık olsa da üstesinden gelme şansınız var. Dengeleri gereğinden fazla zorladığınız sürece her şeyin daha karmaşık olabileceğini de unutmayın. Bilinçli olmanız gereken bir gündesiniz. Son zamanlarda sürekli aklında olan finansal sorunlarının yavaş yavaş yola gireceği bir gün seni bekliyor. Özellikle karşılaşacağın yeni insanların sana sunacağı iş teklifleri fazlasıyla rahatlamana neden olabilir.
Fakat sana tavsiyem, gireceğin yeni iş ortamlarının seni germesine izin vermemen olacaktır. Kendini rahat hissettiğinde en verimli haline kavuşabiliyorsun. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, duygusal olarak daha sağlam adımlar atmanız gerekiyor. Kişisel sorumluluklarınızın bilincinde olduğunuz ve bunu da birlikte olduğunuz kişiye net olarak belli edebildiğiniz sürece herhangi bir sorunla karşılaşmayacak olmanız da önemli. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak kendinizi toparlamaya çalışmalısınız. Dengeleri lehinize çevirmek için biraz daha zamana ihtiyacınız var. Çabalarınızın karşılığını alacaksınız ancak bunun için biraz daha beklemede kalmanız gerekiyor. Bugün, maddiyatla ilgili bazı sorunlar gündeme gelebilir. Ödemelerinizi zamanında yapmaya çalışın. Dengeleri çok fazla zorlamamanız gereken bir gündesiniz. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, burcunuzun alacak olduğu etkilerden en doğru şekilde yarar sağlamaya çalışmalısınız. Önceliklerinizi doğru belirlemeyi başarabildiğiniz sürece her şeyin daha da iyiye gitme ihtimali var. Sınırların bilincinde olmanız gerekiyor. Ayrıca etrafınızda bulunan kişilerle de anlaşmaya yatkın olmalısınız. İletişim açısından dikkatli olmanız gereken bir gün. Gün içerisinde karşı karşıya kaldığın seçimlerde olumlu ya da olumsuz bir seçim yapma zamanın geldi. Emin ol, yapacağın yanlış bir seçim arada kalmandan daha iyidir. Öte yandan bu süreçte sevdiğin dostlarının fikirlerini alman vereceğin kararları daha kendinden emin verebilmen konusunda oldukça etkili olacaktır. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, dengeleri zorlayabilecek her ne varsa ondan uzak durmanız gerekiyor. İstediklerinize ulaşmak için biraz daha zamana ihtiyacınız olsa da üstesinden gelebileceksiniz. Huzuru ve mutluluğu elinizde bulundurabileceğiniz bir gün. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleğinizle ilgili konularda ufak tefek belirsizlikler yaşanabilir. İhmalkar davranışlarınızın sizi zorlama ihtimali var. Bakış açınızı biraz olsun değiştirmeniz gerekiyor. Bugün, maddi kaynakların yönetimi konusunda elinizden gelenin en iyisini yapmaya çalışın. İçinde bulunduğunuz durumlar ne kadar karmaşık olsa da üstesinden gelmeyi başaracaksınız. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, düşündüklerinizi uygulama konusunda herhangi bir sorun ya da sıkıntı ile karşılaşmayacaksınız. Önceliklerinizi doğru belirlemeyi başarabildiğiniz sürece herhangi bir sorun yaşanmayacak olması da önemli. İstediklerinize ulaşmak için uygun zamandasınız. Elinizden gelenin en iyisini yapmanız gereken bir gün. Sosyal çevreni değiştirmek isteyebileceğin bir gün seni bekliyor. Özellikle son zamanlarda arkadaş gruplarında karşılaştığın ve pek etik bulmadığın olaylar seni bunları düşünmeye itmiş olabilir. Bu gibi anlarda sana tavsiyem, arandaki ilişkileri koparıp atmadan önce açık ve net bir dille iletişim kurman olacaktır. Yıkıcı olmaktan önce yapıcı olmayı seçmen ileride kafanın daha rahat olmasına yardımcı olabilir.
Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, aldığınız ve alacak olduğunuz etkilerden en iyi şekilde yarar sağlamaya çalışın. Davranışlarınız konusunda biraz daha temkinli olmanız gerekiyor. Tavırlarınızın her açıdan belirleyici olabileceği bir gündesiniz. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak ön planda olmak isteyeceksiniz ancak bunun şu an için pek de mümkün olmayacağını bilmeniz gerekiyor. Dengeleri zorlayabilecek her ne varsa ondan da uzak durmaya çalışmalısınız. Bugün, parasal kaynakların yönetimi konusunda biraz daha sabırlı olmaya çalışın. Enerjinizi doğru kullandığınız sürece herhangi bir sorun yaşanmayacak olması da önemli. Fırsatları net olarak değerlendirmeye almanız gerekiyor. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, öncelikleriniz konusunda daha dengeli ve dikkatli olmaya çalışın. Sınırlar üzerinde etkinlik gösterme şansınız var ancak biraz daha beklemede kalmanın her açıdan önemli olabileceğini de unutmayın. Hata yapmadığınız takdirde her şey daha da iyiye gidebilir. Kuracak olduğunuz bağlantılardan önemli geride dönüşler de sağlama şansınız var. Aşk hayatınla ilgili bir takım sancılı durumların yaşanması muhtemel. Özellikle karşılıklı kıskançlıktan doğabilecek tartışmalara karşı dikkatli olmanı öneririm. Partnerin veya flörtünle karşılıklı gireceğiniz konuşmalarda kelimelerinizi seçerek kullanmanız, kimsenin kırılmaması adına oldukça yararlı olacaktır. Öte yandan akşam saatlerine doğru birkaç yakın arkadaşınla özel bir buluşma gerçekleştirmen son zamanlarda içinde birikenleri birileriyle paylaşabilmen adına fazlasıyla rahatlatıcı olabilir. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, duygularınızı ifade etme konusunda sorunlar yaşanabilir. Kendinizi en iyi şekilde ifade etmenin yollarını aramanız gerekiyor. Sorumluluklarınızın bilincinde olduğunuz sürece her şey daha da iyiye gidebilir. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak kendinizi toparlamanız gerekiyor. Bakış açınızı biraz olsun değiştirmeye çalışın. Hata yapmadığınız sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamanız gerekmekte. Sabırlı olmanız gereken bir gün. Bugün, maddi amaçlarınıza uygun adımlar atmaya çalışın. Daha sabırlı ve kontrollü olduğunuz sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamanız gerekiyor. Bilinçli olmanız gereken bir gün. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Videoma beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Videolarımın devamının gelmesine katkıda bulunabilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak.